Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz daha zor bir şey yapacağız ve Mumya'ya gideceğiz. Önceki bölüm çok istiyordu, bağırıp duruyordu gelin diye. Şimdi gideceğiz. Deneme yaptık. Bayağı zor bu arada ya. Yenemeyeceğiz de zaten onu. Yine de bir bakalım, belki yarıya kadar canını indiririz onun. Ya da o bizi indirir. Bakalım neler olacak. Fazla kişi olsak belki yeneriz de. Geç olmadan geri mi dönsek ya? Yapacak bir şey de gelmiyor ki aklıma. Şimdi önceki bölüm zaten iki tane patrona gittik. E zaten geriye bir şey kalmadı ki. Bir mumya var. Bende var ya. İki tane var. Lan imdat. Dövüyorlar. Zaten önceden iki tane toplamıştım. Yani bunu yapmamız gerekecek diye. Bende takılı. Hatta şey ya, odunculuk yapmaya başladım. Şu ikisini kendim yaptım. Ha, onlar da pek fazla bir şey yapmaz ama en azından az bir şey yine işe yararlar. Ya tamam, ben bekliyorum. Biraz şu elemanları öldüreyim. En iyisi ne olsun var ya. Aha, para geldi. Dur söyleyeceğim şimdi. <laughs> Ya araya hemen başka bir şey giriyor. Kafa gidiyor ya. Bana konu tavsiye edin de belki onları yaparım. Ya şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela Rucoy'da bence bu oyun kolay. Çünkü en zor yerlere bile gidebiliyoruz ama Rucoy'da mesela gidilmiyor. Yanımda güçlü adam olması lazım. Hala bile gidemediğim yer var yani. Sadece yanımda güçlü biri olduğun, olunca gidebiliyorum. Bu oyunda her yere gidebiliyoruz. Şimdi Mumya'ya gideriz. Ondan daha güçlü olanlara da gideriz. En fazla ne olur yenemeyiz ama gidebiliyoruz. Ama yine de bir konu bulmaya çalışacağım. Aa dur, kullanmadım şeyleri. Aa. Aa, bir daha geldi, belki yeneriz. Lan göremiyorum.
Lan ne oluyor? Yapma ya. Ya üç tane iksir koydum şuraya, yine yetmiyor. E kendim de basamıyorum şimdi. Üçüne birden nasıl basacağım? Bu oyuna daha yüksek can basan iksir lazım. Bunlar yetmiyor. Mumya yok olmamıştır umarım. Şimdi o diğer adam da öldüyse. Çok fena hasar veriyor ya. E ne oldu, yok olmuş bu. Adam da mı öldü? <laughs> Başarısız olduk. Normalde ben bu kadar hızlı da ölmüyordum ya. Bu sefer çok hızlı öldüm. Hayır. Çok vuruyor. Canını azalttık biraz ya. Hadi. İyi gidiyoruz. Lan çok vuruyor, hayır. <laughs> Ya of. Ama iyi ilerledik ya. Bu sefer güzel oldu. E ne yapacağız şimdi? Anahtarım bitti. <laughs> Nereye gidelim? Ne oluyor? Birden başladı.
Ya ben niye can basamıyorum? Basıyorum işte, niye olmuyor? Neyse artık başka yere gidelim de yoksa <laughs> seviye atlayamayacağım bu gidişle. Ne kadar düştü? Yüzde iki gitti galiba ya. seksen bir buçuktu. Son bir defa deneyelim de. Öleceğiz her türlü de belki, bilmiyorum, yenme ihtimalimiz yok, düşünemiyorum şu an öyle bir şey olduğunu. Bunun kaç bin canı var ya? Pek fazla işlemiyor. Ya hayır. Ya of. Ya bu iksirler hepsi birden basmıyor galiba. Ya da bana öyle geliyor. O an pek dikkat edemiyorum yani <laughs> ne olduğuna. Ya hiçbir şekilde yetmiyor ki ya, basıyorum ama. Neyse bugünlük bu kadar olsun, <laughs> fazla öldük. Pek iyi olmadı ama neyse, denemiş olduk. Daha da güçlendiğimizde tekrar deneriz. Bir daha denemeye gerek yok. Boşuna ölmeyelim. Bundan sonraki videolar bilmiyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sizin aklınıza bir şey geliyorsa söyleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.